Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle yurt dışına nasıl ekspres kargo gönderimi gerçekleştirebileceğinizi paylaşacağım. Ee, bildiğiniz üzere özellikle pandemi sürecinden sonra yükselen e-ticaret hacmiyle uluslararası ekspres kargo gönderimi de oldukça arttı. Adeta yurt içine kargo gönderir gibi artık yurt dışına da kargo göndermek günümüzde kolay bir hale almış durumda. QuickShipper'la yurt dışına ekspres kargo göndermek için gerçekleştirmeniz gereken adımları gelin maddeler halinde özetleyelim. bir. QuickShipper sistemine kayıt olmanız gerekmekte. iki. Gönderi bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir. üç. Gönderi numaranızı paketin üzerine ekledikten sonra QuickShipper temsilcinize bilgi vererek kargonu kuryemize ya da anlaşmalı olduğumuz domestik kargo firmalarından birine teslim etmek. dört. Operasyon merkezlerimizde paketin işlemleri gerçekleştirildikten sonra aynı gün takip numarası QuickShipper sistemimizde görünür olacaktır ve durum kısmına tıklayarak kolaylıkla gönderinizin takibini sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda konu hakkında temsilciniz her zaman yardımcı olacaktır. Bizi takip ederek ve beğen butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.